Ee, biraz Kurtlar Vadisi'nin Muro'su Mustafa Üstündağ.
Üstündağ.
Geçtiğimiz hafta e, yaralanmaların olduğu, hatta silahların olduğu bir kar...
Büyük kavgaların, skandalların olduğu
Evet, bir tartışmanın içerisinde gördük onu.
ama gerçeği ondan değil, canlı yayında hem de dinleyeceğiz.
Gerçeği ondan dinleyeceğiz. Hat, yayınımızda olacak, yayınımızda olacak. Hazır mı? Hazır. Hemen Mustafa'yı alalım.
Ve canlı yayına geçtik.
Peki. Evet.
Günaydın.
Evet, Uğur yanında Mustafa Üstündağ var ve her şeyi
Günaydın, merhabalar, iyi yayınlar. Ee, geçtiğimiz haftanın
dinliyoruz seni.
Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan olayıydı. Olaylı Bodrum Rallisi. Yanımda da olayların odak noktasındaki isim Mustafa Üstündağ var. Ben hemen ona dönmek istiyorum ve birebir olayı yaşayan kişi olarak kendisinden dinlemek istiyorum. Oralar neler yaşadılar? Evet Mustafa Bey.
Merhaba, kolay gelsin. Ayağınıza sağlık. Buradan herkese selam ederim. E, olaylarda e, şu yaşandı. <clears throat> e, ben e, bir yarışmacı arkadaşın sponsoru olarak e, oraya gittim. E, sonra ben tabii spora hakim değilim. Yani o sporun ne, ne olduğunu dair bilmiyorum. E, kaza geçirdiğini öğrendik ve yarış bittikten sonra herkes toparlanıp giderken e, Tanju hala piste gelmemişti. E, ben de gidip e, komisyona e, son yarışmacı gelmeden buradan kimse gidemez dedim. Ve ayrıca ambulansın olmadığını söyledim. E, ben ambulansın olmadığını söyledikten sonra cep telefonumu çıkarttım. E, bakın burada ambulans yok diye e, video çektim. Hani e, göstermek için. E, çünkü korktum. E, yalan değil.
Şimdi olayların başlangıç noktası sizin bu serzenişiniz mi? Sizle ilgilenil- ilgilenilmiyor anladığım kadarıyla.
Benle ilgilenilmesine gerek yok. Tanju ile ilgilenmeleri gerekiyor.
Kaza yapan sporcu arkadaşlar.
Kaza, yani hani adam nerede? Bize bilgi verin. E, ben bir de oraya e, kız arkadaşım ve Tanju'nun eşiyle beraber gittik yani. Ben ve iki kadın vardı yanımda. <clears throat> Sonrasında e, kimse müdahale etmeyince de e, ben de Bodrum'da yaşayan kebapçı bir abim var. E, Hakan abi. altmış yaşında kendisi. Onu aradım. Dedim ki abi hani ben hayatımda ilk defa Bodrum'a geldim. Kimseyi tanımam etmem. Hani altmış yaşında olmanın getirdiği bir ağırlık vardır, bir büyüklük vardır. Hani oranın esnafısın. Hani gel bir bak, hani yarış yoluna mı gidelim e, ya da işte bir ambulans mı, yani bir, bir şey yapalım derken e, bir anda benim tanımadığım insanların arasında arbede çıktı. Ben kimseyi tanımıyorum etmiyorum. E, sonrasında ben e, görüntüleri e, inşallah tamamını yayınlarlar. E, ne bir kimseye vurmuşluğum, ne bir kimseye e, saldırmışlığım var. E, ortada kaldım, ayırmaya çalıştım. E, bu arada kız arkadaşım darp edildi. E, ve biz kendimizi arabamıza kilitledik.
Mustafa Bey, şimdi e, basına yansıyan bir görüntüler var. İlk sosyal medyaya düşen görüntü. O görüntülerin başlangıç anı mı, ortaları mı? Neresi o olayların başlangıç anı mı? Sizin bir e, komite binasından çıktığınız, araca gittiğiniz bir görüntüler var.
Evet, evet komite binasından çıkıyorum ben, e, araca götürüyorum.
Evet.
Hatta diyorlar ki işte çağırdığı adamlar falan diye. Hayır, beni götüren de e, bir akşam evvel otelde tanıştığımız eski yarışmacılardan, yani pilotlardan bir tanesi. Hani akşam oturduk muhabbet ettik falan. Hani, hani o gel filan carçu. Çünkü e, e, Sövüyorlar, vuruyorlar. E, Yağmur'a bakıyorum, İlknur'a bakıyorum. Yani iki, etrafımda iki tane kadın var. İlknur nerede, Yağmur nerede derken ona saldırıyorlar, ona vuruyorlar. Biz e, kendimizi arabaya kilitledik.
Şimdi sizin adam çağırıp e, kavgayı büyüttüğünüze dair iddialar vardı. Siz e, çağırmadım ben kimseyi, sadece bize
Yok, çağırmadım değil. Şöyle oldu. Bakın tekrar söylüyorum. Hakan abi aradım. Abi dedim, burada dedim ambulans yok, bir şey yok. Herhangi bir sağlık önlemi yok, güvenlik önlemi yok. Ve burada kimse yardımcı olmuyor. Allah aşkına gel. Ya ben adam çağıracak olsam orada yüz elli iki yüz kişinin arasını altmış yaşındaki adamı mı çağırır? Yani teknik olarak bir şey söylüyorum. Ve ambulans yok, ambulans yok diye bağırıyorum ben orada. Ve arada kaldık. E, altmış yaşındaki adamı da darp ettiler. <laughs> Yani ne, ne diyeyim?
bir stüdyodan bir soru geliyor.
Şimdi organizasyonu yapan kişi bağlandığında biz zaten onun davetli olmadığını söylüyoruz.
Evet, dinliyoruz.
Evet, onun davetli olmadığını söylüyoruz ve bu olaylar çıktıktan sonra yirmi yedi plakalı, yani Gaziantep plakalı bir araçla bir araba dolusu insan indi ve bizim komite başkanımıza saldırdılar gibi bir beyanda bulundu. Bunu tekrar sorar mısın? Ve davetsiz olduğunu da hatırlat.
Ne soruymuş ya?
Mustafa Bey, komite tarafından söylenen, yapılan bir açıklama bu. Sizin az önce de bahsettiğiniz gibi davetli olmadığını söylüyorlar ve Gaziantep plakalı bir araç olay yerine geliyor. Bir kamyon adam iniyor. Olayları bunlar büyütüyor.
Bir kamyon.
Evet, karşı tarafın iddiası bu yönde.
Bir kamyon.
Evet, doğru mu bu?
Bir kamyon.
Evet.
yirmi yedi plakalı bir kamyon geliyor.
Evet, evet. Bu bizim iddiamız değil, karşı tarafın iddiası, komite tarafının iddiası.
Tamam. Ben de diyorum ki e, böyle bir organizasyonda mutlaka zaten güvenlik güçlerinin, sağlık personelinin olması lazım.
Araç diye düzeltiyorum, kamyon değilmiş. Araç, yirmi yedi plakalı bir araçla geliyor.
Ha, bir araç geliyor.
Evet.
Ee, aşağı yukarı içeride yüz elli kişi var. Ee, yirmi yedi işte plakasını bilmiyorum ama işte bir araçta.
Gaziantep olması lazım.
Tamam. Hayır hayır ya plakayı ben bilmiyorum. Ee, bir araçtan kaç kişi inebilir? on, on beş, yirmi, otuz kişi. Yani. Ve e, araçtan inenler mi? Ayrıca da madem ben adam çağırdım, velev ki beni bırakıp niye gidiyorlar? <laughs> Beni de alıp götürürler. Ayrıca da on dört defa polisi arama kaydımız var. Biz e, polisimizi aradık. E, gittiğimiz zaman e, şeyi verdik. E, telefonlarımızı aldılar. E, telefonlarımız incelemeye alındı. E, şimdi her şey ortada hani hadi. Velev ki. Velev ki olayı biz çıkarttık. Velev ki diyorum, bu arada kabul etmiyorum. E, ama ve lakin e, neden yanımızdaki kadınlar gözaltına alındı? Hadi ben olay çıkarttım. Kadınları niye gözaltına aldınız? Benim arabam darp edildi. E, kadınlar ya şimdi e, kadına şiddet, kadına şiddet diye herkes bağırıyor da.
Ben de bağırıyorum aynı şekilde de. E, kadının darp buff'u var. E, eşimin ve Tanju'nun eşinin, pilot arkadaşının eşinin. E,
Mustafa Bey, bir, bir soru daha geldi. E, kullanılan bir silah var olayda ve yaralanan bir kişi var. E, bu silah kime ait? Yaralanan kim? Bu konuda da bizi aydınlatırsanız sevinirim.
silah bana ait değil. Biz arabanın içerisindeydik. E, ben, kız arkadaşım, e, pilot arkadaşımın karısı e, ve e, Tanju pilot sonradan yetişti. Olayların sonrasına yetişti. E, vurulan da bizim arkadaşımız. Ayrıca da şunu tekrar sö- söylüyorum. Madem böyle bir organizasyon yapıyorsunuz, sizin yeterli kolluk kuvvetiniz yok mu orada? Hani ben e, güvenlik gücü değilim ya da emniyet personeli değilim. E, ben sizin üzerinizi arayabilir miyim? Şu anda öyle bir hakkım var mı? Ya da e, beyefendinin, kameraman beyefendinin üzerini arayabilir ya da herhangi bir vatandaşın üzerini arayabilir miyim? Ben kimin kimde ne olduğunu nereden bilebilirim?
Önemli bir detay, tekrar altını çizerseniz sevinirim.
Tamam da e,
Yaralanan benim arkadaşım dediniz. O çağırdığınız arkadaşlardan.
evet, evet altmış yaşındaki kebapçı abimiz bacağından vuruldu. Yani vurulan da bizden. Hani biz kimseyi vurmadık. Hani onun altını söyleyeyim. Öyle lanse ettiler ama öyle bir durum yok. Hani vurulan altmış yaşındaki bizim abimiz.
Peki bir iddia daha, bu da çok önemli. Sizin e, alkollü olduğunuz için olayları büyüttüğünüze dair iddialar vardı.
E, hastaneye gidildi, e, rapor alındı. Hastane raporları ortada. Yani daha ne, ne, ne diyebilirim?
E, sağlık raporlarım temiz çıktı diyorsunuz alınan örnekler.
Darp edildik abi. <laughs> Yani temiz çıktı ne demek? <laughs> Yani abi alsınlar baksınlar.
Yok, alkol kısmından bahsediyorum.
İşte yani ben bunu söyleyeyim. Ben ısrarla altını çize çize söylüyorum. Böyle bir organizasyonda bütün güvenlik kayıtlarını lütfen Allah aşkına yayınlasınlar. Şu anda ben yalan söylüyorum.
Silahın kimin olduğu belli mi? Kullanılan, olayda kullanılan silah.
E, e, tabii canım alındı, edildi, her şey yapıldı. Hani bu şimdi bunun benimle ne alakası var?
Yani silahın sahibini siz tanımıyorsunuz değil mi? Onu netleştirelim.
E, şimdi ben oraya gelen arkadaşlarım oldu. Ambulans çağırdık. Hani yok işte ambulans yok, gelin yardımcı olun. E, burada şimdi ben kimin neyle geldiğini, kimin ne getirdiğini bilmiyorum. Ayrıca da velev ki silah bizim diyelim. Velev ki. E, biz çok affedersiniz yani şu anda hani, e, aptal mıyız ki, aptal mı ki kendi arkadaşına vursun? İşte değil mi? Şimdi odayda bir silah var diyelim. Adam silahı çıkarttı diyelim değil mi? Ateş ediyor. Kendi arkadaşını vurur mu?
Peki stüdyodan bir soru var daha sanırım. Onu da alalım.
Uğur yanlışlıkla e, vurmuş olabilir. E, biz bence Mustafa'nın e, şu anda o silahı e, kime ait olduğunu bildiğini düşünüyoruz ve bunu söylemezse de biraz karanlık kalacak o taraf. Eğer bilmiyoruz diyorsa da üstüne gitmeyeceğiz Uğur'cum. Yanlışlıkla vurmuş olabilir çünkü aynı taraf.
Ee, özellikle e, sanırım silahın kimin olduğu belli olduğu için bunu aydınlatmamız gerektiğini düşünüyorlar stüdyoda.
Hı hı.
Hani bu kime ait, sizin tarafınız mı, karşı taraf mı, yanlışlıkla mı bir acaba arkadaş bir dostumuzu vurdu? E, böyle düşünceler, dedikodular da var. Bunlarda da bizi aydınlatırsanız seviniriz.
Ya e,
Yani sizin tarafınızdan birine ait olup yanlışlıkla bir arkadaşını vurmuş olabilir olaylar esnasında.
e, şimdi bir, bir insanın yanlış bildiğim kadarıyla söylüyorum. Çünkü biz e, yaklaşık kırk elli kişi arabada etrafımızı sardıkları için e, biz arabadan aşağı inemedik. Ve bizim çağırdığımız yani Hakan abi de e, şey, şey için olayı uzun anlatıyorum, sakın yanlış anlamayın, şey yapmak için değil. E, onlar ambulans için geldiler. Eğer ben bir kavgaya birilerini çağırsam öyle bir şey olmaz. E, pardon, ha, olayın silah bizim mi? Şimdi, silah bizim değil. Ve ben oraya kimin silahla girdiğini, kimin silahla çıktığını anlayacak durumda değilim. Çünkü e, görüntüleri tamamını gördüğü zaman ben arabanın içerisindeyim. Ben Tanju ve iki tane e, işte Tanju'nun karısı ve ben. Hani ben şimdi kimin ne yaptığını, ne ettiğini Allah şahit olsun görmedim. Ama ve lakin tekrar ediyorum. Madem böyle bir organizasyon yapıyorsunuz, değil mi? Bu kadar kalabalık insanlar var. Orada kolluk güçlerinin olması gerekmiyor mu?
E, tamam peki siz o eksiği söylüyorsunuz.
Bir. İkincisi, kamera kayıtlarını çıkartın
Hemen soru toparlayalım.
Uğurcuğum.
abi. Orada bir sürü kamera kaydı yok mu?
Peki madem öyle yani bir, bir araç çağıracağına ambulans çağırmayı niye düşünmemişler de bir araç dolusu arkadaşı davet etmişler ambulans yerine.
Şu anda bile biz burada röportaj yaparken e, etraftaki her taraftan bizim şu anda bütün e, kamera kayıtlarımız ortaya çıkar. Değil mi? Yani şurada bile bulunduğumuz yerde bile kamera var. E çıkartın abi, gösterin. Hani madem ki biz yaptık.
Mustafa Bey, e, stüdyodan Arto'nun bir sorusu var. Hani arkadaşlarını çağıracağını, arabalarla arkadaşlarını çağıracağını, polisi, ambulansı neden çağırmadı?
Polisi aradık. on beş defa. on beş defa, on beş defa Arto Bey merhaba.
Merhaba.
on beş defa polisi arama kaydımız var. E, arabanın içinden çektiğimiz videolar da var. E, verebilirim.
Hmm.
İlknur e, barbar bağırıyor, Tanju'nun karısı. Şuradayız diyor, Ortakent'in, Ortakent, yalan söylemeyeyim. İlk defa gittiğim için bilmiyorum. Ortakent diye hatırlıyorum.
Bodrum'da var Ortakent, doğru.
Ha, orada bir yerdeyiz falan diyor. Hani e, bizim telefonlarımızı incelemeye aldılar. Ben arkadaşlarımı şeyden dolayı değil, komite bana yardım etmediği için e, aradım. Arkadaşlarımı da değil. Bir tane esnaf arkadaşım var orada ya. E, dedim ki abi dedim hani gel şey yap. Hani,
Komite başkanı kimden dayak yedi?
Olayı yanlış anlayıp adam toplayıp
Soru sormayın diyor artık.
Ha
Hiç
gelmiş olma ihtimali
öyle mi?
vaktimiz kalmadı.
var mı?
Çok
e, adam toplayıp gelmiş olsa altmış yaşındaki adam dayak yiyip bacağından vurulur mu?
Son onu da söyleseydi keşke.
Uğur hiç vakit yok. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi adam toplayıp gelse birisi.
Peki biz.
Şimdi sen beni aradın. Mustafa adam toplayıp gel dedin. Ben geldim. Hem darp edileceğim hem de bacağımdan vurulacağım.
Uğur teşekkür ederim.
Mustafa Bey çok teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun.
Peki.